Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Trabzonspor'da Fatih Tekke yol haritasını çizmişti. Santrofor istiyorum dedi. Sol bek istiyorum, stoper istiyorum, orta sahaya iki oyuncu birden istiyorum demişti. Bununla ilgili çalışmaların da yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. İsimler de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bundan da bahsedelim. Hangi isimler ortaya çıktı? Orta sahada dört beş isim var ki bunlarla görüşmeler devam ediyor. Stoper'de Arnavut oyuncu, İtalya'da oynayan Arnavut oyuncu gündeme geldi. Sol kanatta iki oyuncu ve santrafor'da üç oyuncunun ismi gündemde. Bunlar tabii ki hepsi bir arada olmayacak ama transferle ilgili çalışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Önce İçeriden birkaç tane haber verelim. Uğurcan Çakır'la başlayalım isterseniz. Uğurcan Çakır'a Monaco'dan resmi teklif geldi. on milyon euroluk bir teklifte bulundular. Ama Trabzonspor değerlendireceğiz dedi. Aldığımız bilgi e, gitmesine izin verecek. Zaten Başkan Ertuğrul Doğan kendisine bu konuda söz vermişti. Ama on beş milyon euro istiyor Trabzonspor. Bakalım arada bir yerde mi anlaşacaklar yoksa Trabzonspor ısrarcı mı olacak bu konuda? Bunu net olarak gözlemleme şansımız olacak. Ee, şöyle devam edelim. E, transferle ilgili isimlerden, isimlere geçmeden önce Nwakaeme'nin e, kötü bir sezonu olduğunu söyleyebiliriz. Ligde yirmi maçta bir gol at, bir gol attı, sakatlıklarla boğuştu. Toplamda da yirmi yedi maçta iki golü var. Evet, çok yetenekli bir oyuncu ama yaş olarak ve sakatlık olarak ciddi sıkıntılar oluşturdu. Şenol Güneş belirsizliği e, devam ediyor. E, yani Trabzonspor'da göreve devam ediyor musunuz sorusuna Trabzonspor iyi olsun, ben hep yanındayım dedi. Yani bu çok da fazla böyle hani inandırıcı, güzel, hoş, net bir cevap değil, onu söyleyelim. Tabii ki Trabzonspor'da Şenol Güneş'in çok farklı bir isim olduğunu net olarak söylememiz lazım. Yabancı kontenjanı Trabzonspor'un belini büken bir başka önemli konu. on iki artı iki gibi bir yabancı kontenjanı var. iki dediğimiz o iki bin üç sonrası doğumlular olacak. E, bu kurala uyan oyuncusu elinde yok. Mendy, Batagov, Malheiro, Draguş'a teklifler var. Savic ve Visca ayrılmak istemiyor. E, Lundstram de keza aynı şekilde gitme taraftarı değil. Nwakaeme'deki durumda kararsız. Dolayısıyla önce tahliye etmek de gerekiyor. Böyle bir sıkıntıdan da bahsetmemiz gerekiyor. Bu noktada Trabzonspor bunu nasıl başaracak onu da gözlemleyeceğiz. Onu da söyleyelim.
E, şimdi şöyle, yani eldeki oyuncularla ilgili e, açıklamalara devam edelim. E, topladığımız haberlere ve bilgilere, istihbaratlara devam edelim. Draguş'a Yunanistan'dan iki talip var ama e, taliplerden bir tanesi e, kesinlikle Razvan Lucescu değil. Zaten milli takımda forma giyiyor Mircea Lucescu'da ama böyle bir durum söz konusu değil. Gökhan Kürbüz'le ilgili bir açıklama e, var. Kulüp, kulüp kaynaklı ya da aldığımız istihbarat var. E, Karagümrük'te oynamıştı. otuz beş maç beş gol sekiz asistle iyi bir sezon geçirdi. Dolayısıyla yaz kampına Trabzonspor onu davet edecek. Böyle bir karar aldı. Onu da söyleyelim. Trezeguet'in bir açıklaması var. Ondan da bahsedelim. E, diyor ki bonservisimi almak ve gitmek için tehdit ettim diyor. E, ya giderim ya da futbolu bırakırım dedim. Gerçekten de bırakacaktım futbolu El Ahli'ye göndermeselerdi. Ben çünkü El Ahli taraftarıyım diyor. Hemen e, Mustafa Eskihellaç'la ilgili e, durumu da anlatalım. Mustafa Eskihellaç'ın da milli takım performansı beğenildi. Onu da vurgulayalım ve son olarak da yine e, kulüp kaynaklı haberlerden Malheiro'ya e, bir parantez açalım. Benfica e, iddiası var. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var ve ben burada mutluyum, sıkıntı yok diyor. Dolayısıyla gitme gibi bir durumu söz konusu değil. Şimdi önce isterseniz bir orta sahadan e, başlayalım. Orta sahada çok oyuncu var gerçekten. Bunların başında Mamadou Sangare geliyor. Fatih Tekke'nin en çok istediği oyuncu, yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu Rapid Wien'de oynuyor. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Yani onun e, öne çıkmasının nedeni iki yönlü, yani box to box dediğimiz oynayan güçlü, tempolu bir oyuncu. beş milyon euro ile başladı Trabzonspor, altı milyon euroya çıktı ama şu anda on milyon eurolardan bahsediyor Rapid Wien. Yani o rakamlara sanıyorum Trabzonspor çıkmaz ama netice itibariyle böyle bir gerçek var. otuz üç, şöyle söyleyelim, üç bin üç yüz seksen sekiz dakika oynayan bir oyuncu, kırk dört maçta üç gol üç asisti var. Merkez orta saha oyuncusu. Bir kere bunu yazalım. Şimdi onun dışında on numara için bir arayış da var. Ondan da bahsedelim. Albert Grønbæk, Danimarka, Danimarkalı yirmi dört yaşındaki oyuncu. Ee, şöyle söyleyelim, güncel kulübü Rennes ama kiralandığı kulüp Southampton'dı. E, Fransız basınına göre Trabzonspor'un listesinde yer alıyor. Öyle söyleyelim. yirmi üç maçta iki gol bir asisti var. on bir milyon euro da piyasa değeri var. Yani on numara için, yani kuzey ülkelerinden gelen Danimarkalı olduğu için oyuncuların iyi iş yaptığını Trabzonspor'da söyleyebiliriz. Daha önce gündeme getirdiğimiz e, Zafeiris var. E, o da önemli bir oyuncu. Merkez orta saha. Merkez orta sahada e, Sangare mi olur yoksa e, Zafeiris, Zafeiris mi olur? E, buna bakacağız. Zafeiris de yirmi iki yaşında Slavia Prag'da oynuyor. kırk dört maç altı gol dört asisti var.
sekiz milyon euroda güncel piyasa değeri olan bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Orta saha oyuncularıyla ilgili, yani gündemdeki orta saha oyuncularını söyleyelim ki bunu ilk ben gündeme getirmiştim. Ondrej Duda'yı, e, Hellas Verona'da orta saha oyuncusu, sözleşmesi bitmesi en büyük avantaj. yirmi sekiz maç bir gol dört asisti var. dört milyon euro güncel piyasa değeri var. Yani hem sözleşmesinin bitmesi hem maliyetinin ucuz olması nedeniyle merkez orta saha oyuncusu otuz yaşındaki, bu noktada biliyorsunuz Hamşik'in de bir önerisi vardı oyuncuyla ilgili. Onu da hemen söyleyelim. Ve bir e, isim daha var. Ondan da bahsedelim son olarak orta sahada Joe Aribo, ama orada bir e, sıkıntı da var. Onu da söyleyelim. Menajeriyle bir görüşme, The Sun'a göre menajer görüşmesi oldu ama e, oyuncunun gitmesine de kulüp izin veriyor. Onu da söyleyelim, e, Southampton, ama şunu da söylememiz lazım. Eski hocası e, Martin Aribo onu Rangers'a istiyor. Yani bu şartlarda biraz daha zor ama zaten alternatif oyuncuların çok ciddi bir şekilde olduğunu söylememiz lazım. Gelelim hemen stoper e, transferine. Stoper transferinde Arnavut oyuncu ki o da Adrian İsmaili, onunla ilgili de Empoli'de sözleşmesinin bitmesi çok büyük avantaj ve Trabzonspor'un masada olduğu bir seksen yedi boyunda yirmi dokuz maçta oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bonservisinin olmaması da en büyük avantaj stoper transferinde, böyle söyleyelim. E, Şöyle devam edelim. Tabii ki birçok alternatif gündeme gelecek ve bu alternatiflerden bazıları olacak. Biraz rüzgar esiyor, onun için kağıtlarımız uçuşuyor, ona bakıyorum. Hemen şöyle devam edeyim. Ee, bu noktada sol kanatta e, şöyle bir isim var e, ki onu da gündeme getirmiştim. Kamaldeen Süleyman'a beş milyon euroluk bir teklifi var Trabzonspor'un. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. otuz maç iki gol üç asisti olan bir oyuncu. on üç milyon euro da güncel piyasa değeri var. Onu da söyleyelim. E, bu noktada e, sol kanattaki iki alternatif de değerli. Bir tanesi de Jeremy, Jeremy Boga'dan bahsedelim. O da e, yirmi sekiz yaşında. Ee, onun maliyeti biraz daha yüksek. sekiz on milyon euroluk maliyeti var. yirmi dört maçta üç gol bir asisti olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Onu da vurgulayalım. Ve şimdi gelelim San-, e, Santrafor transferine. Onuachu bence tamam. Yani çok küçük pürüzler kalmıştı. Onları çözmeye çalışıyorlar. Bence Onuachu'yu, e, yani bugün yarın, e, açıklanır diye düşünüyorum. E, ama iki isim daha var gündeme gelen. Biri Timo Werner. Çok fazla ihtimal vermiyorum. Çünkü bir düşüşte iki yıldır E, düşüşte olan bir oyuncu. Tottenham'da gitti, çok fazla şans bulamadı. Leipzig elden çıkarmak istiyor. dört milyon eurolara kadar düştü bonservisi. Şöyle düşünülebilir. Ya biz zaten Onuachu'yu alıyoruz. Timo Werner'i de yanında e, geliştirebiliriz ya da işte bekleyebiliriz derseniz ayrı. Ama bu tür örnekler olumlu olmadı. Onu söylememiz lazım. Ama Angel Rodado konusunda Wisla Krakow'un oyuncusu iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Başkan Kolevski'nin bir konuşması var. Ee, X kanalına konuştu. Trabzonspor ilgileniyor mu diye sorduklarında e, genel olarak evet dedi. Yani Trabzonspor e, tarafının ilgisini doğruladı. İspanyol oyuncu otuz maçta on bir gol e, attı. Hemen söyleyelim, yirmi sekiz yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. E, o da santrofor bölgesi için alternatif. Yani bu isimler genel anlamda Trabzonspor'un e, hedef e, isimleri, nokta atış isimleri. Bakalım bunlardan hangilerini yaklaştıkça size transferde bitti noktasına getirebiliriz. Yani söz gelimi e, Onuachu'da söylediğimiz gibi. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.